Selam arkadaşlar. Bugünkü videoda pan tekniği ve uzun pozlamayla sokak fotoğrafları çektik. Hem insanları pan tekniğiyle çektik, hem araçları, hareket halindeki araçları. Pan tekniği biraz zor bir teknik. Birkaç şeyi bir kez takip ettiğiniz objeyi çok iyi aynı hızda takip etmeniz gerekiyor. Bu altın kuralı. İkincisi, ben kendim için söylüyorum. Otofokusta takip otofokusunu açtım. Sony kameralarla çok çok iyi çalışıyor. Canon hiç kullanmadım bilmiyorum ama Canon'da da iyi çalıştığını duydum. Muhakkak diğer kameralarda da öyledir. Fuji'de fena değildi. Daha önce Fujifilm kullanmıştım. Bunu açmanızı öneririm. Çünkü fokus objeye yapışıyor. Ve pan tekniğinde hani siz birazcık önde bile kalsanız objede fokusun durmasını sağlıyor. İkinci olarak burada ben maksimum 1/30 enstantane ile çektim ama insanlarda, yürüyen insanlarda bunu 1/10'a kadar düşürdüm. Bence yapılan hatalardan biri diyaframınızı çok açmak. Bence çok açık bir diyafram fokusu kaçırmanıza neden oluyor. Minimum f4 ki ben f7.1, F o aralıkta da kullandım bayağı. Esasında çok eğlendim. Zor ama keyifli bir çekim oldu. Sizden ricam videoyu izlemeye başlamadan lütfen aşağıdan beğen ve takibe tıklarsanız çok mutlu olurum. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere diyeyim. Şuradan bir motosiklet geçerse taksi de olur. Biraz insanla çekmek istiyorum uzun pozlamalı ama biraz daha zor olacak. Daha önce deneyimlemediğim bir şey lazım. Bakalım. Evet, mesela bu daha iyi oldu nispeten. Ama bunda da enstantanemiz biraz daha yavaş olursa daha iyi olur. Son bir tane daha buradan alalım bakalım.
Olmadı. Umuyorum bir tane <laughs> düzgün çekeceğim bu arada. Bakalım şu motorlular. Motor çekmek daha kolay <laughs> bana geldi insan çekmekten. Evet, mesela bu oldu. Bakalım şu mavili hanımefendiyi çekebilecek miyiz? Buyurun buyurun lütfen. <laughs> Evet, biraz daha alışmaya başladım sanki. Kamu Serhat'ın binasını alıp şu şekilde bakalım. Bakalım, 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 bakalım. Olmamış, olmamış. Bir başarısız deneme daha.
Ya hiçbirini yakalayamadım. Evet. Bu olmuş, bu olmuş. Bu olmuş. Evet. Olmamış. Hiç olmamış. O hiç olmamışları siliyorum. Değişik oluyor ya. Evet. Bize de eğlence çıkmış oldu. Bakalım. No. Maybe. Evet. Bayağı silinecek fotoğraf çıkacak ama. Öyle söyleyeyim. <laughs> Hatta biraz daha düşürelim. Şöyle yapıp arkadaş da sabit durursa orada bir tane daha deneyeceğim. Yavaş. Bakalım arabada geçmezse, ki geçmiyor şu an. Haydi bakalım. Umuyorum bir tane, bir tane olsun, bir tane. Yani no, no. Bu yani çok hoşuma gitmedi. <laughs> Enteresan kareler çıkacak ha. Sanıyorum en iyisi bu oldu ya.
Oo, çok iyi oldu. Bir taksi geçsin diye bekliyorum. Ya da otobüs de olur. Otobüs daha iyi olacak ya.
Bir fotoğraf çekineydik be.
Evet, olduğu kadar. Şimdi şu scooter'lı bu oradan bu tarafa doğru gider mi? Gider. Çeker miyim? Çekerim. Yalnız enstantanemi 1/15 aldım. Hazırım. Evet. Evet, oldu. Bayağı iyi oldu. Bu da iyi oldu. Otobüsten kimseyi yakalar mıyım? Bakalım. Sanıyorum biraz daha fazla çekeceğim ben bunu. Hoşuma da gitti biraz.
Ah, kaçırmasa güzel olacaktı. Şu geliyor, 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 geliyor. Evet. Üzere dayadım sanki başka yeri çekiyormuş gibi. Evet. Bakalım. Videoyu sonuna kadar izlediyseniz tekrar teşekkür ediyorum. Beğenmediyseniz beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın. Benim için çok çok önemli. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.